Şemseddin'in bulunuşuna seviniyorum. Bizanslı kızlar çiçekler getiriyorlar. Çiçekleri yaya giden adama vermezler. Atının üzerinde Akşemseddin'i sakallı, yaşlı görünce padişah budur diye ona getiriyorlar. O Fatih'i işaret ediyor. Odur, o diye sultan. O benim hocamdır diyor. Hocam ona veririz. Şuna inansan o Akşemseddin'i yaya yürütmezsin. At bulamadıysan bu millete müracaat et. Ertesi gün oraya 500 atı götürmez mi? 500 atı. Ya şu milletine biraz güven, inan. Ama yok. Fatih'in şahsiyetini öldürdüler. Daha çok şey söylemek istemiyorum. İsmi Peygamber Efendimizin torununun ismi Ulubat da şurası. Anadolu'da. Ulubatlı Hasan. Fethin sembolü. O askerlerin sembolü olan bir isim. Vardı yoktu diye tartışıyorlar. O sura çıkan 20 tane Türk var. İri görünüşlü, yiğit, güçlü, kudretli. Yaklaşık 14-15 tanesi şehit düşüyor onların. Ulubatlı iki surun arasına düşüyor. Önce rükû sonra secde halini aldı diyor. Bizanslı tarihçiler yazıyor. İlk de onlardan alıyoruz. Var, oraya dikti. O bir sembol. Bana göre var. Sana göre yoksa olmadığını da gösteren bana bir kaynak göster. Yok demek de olmuyor. Ama Ulubatlı Hasan değilse karıştıran Süleyman, Balaban Çavuş, Mustafa Ağa Yeniçeri. Daha kaç kişinin adı var sayılı? Sen onu zani bir adam diye göstermediler mi? Filmde zani bir adam gibi göstermediler mi? Düşün, sembol isim. Sembol ismi, askerin en önündeki en sembol ismi. Bizde, okullarımızda, caddelerimizde, viyadüklerimizde Ulubatlı Hasan, sen ki burçlara bayrak olacak kumaştansın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın, sana selam getirdim Ulubatlı derken her yerde onun ismi yok mu? Onu da zani gösteriyor. Zira sanki bizimkilerde ne var? Bir böyle ezilmişlik duygusu mu, kompleks mi, aşağılık kompleksi mi? Yani Müslümanı Müslümanca gösterme kardeşim, neyse o. Şimdi yine güzel bir dizi yapıyorlar. Ne dizisi? Diriliş, Ertuğrul. O da gayet, tabii insan çok daha farklı bir dizi bekliyor. Böyle bir dizilerden sonra çok daha farklı bekliyorum. Daha insan bekliyor.
Açıkçası. Ama bana sorarsanız beklediğini buldun mu? İnsanlarımız da hayranlıkla da izliyoruz. Çünkü müthiş bir efekt, görüntü, hareketler bilmem ne. Şimdi artık işte şeyin zamanı gibi değil, Cüneyt Arkın'ın zamanı gibi değil. Her ellerinde aletler, edevatlar, imkanlar var ki bir diziye 1 milyonun üzerinde para veriliyor. Bu dizinin bir bölümüne 1 milyonun üzerinde para veriliyor. Her türlü imkan var. Öyle çok basit olarak falan filan görmeyelim. Bununla övünmenin bir manası da yok. Bunu zaten yapmak zorundasın, göstermek zorundasın. Ama ben neye bakıyorum? Benim tarihim ve ecdadım veriliyor mu? Veriliyor mu? Ben buna bakarım. Başkasına bakmam ve bunu da gösteririm ki niye? Daha güzelini yap. Bana daha doğrusunu yap. Daha doğru olarak işle. Nedir? Yani öyle bir toplum ki ezan yok. Namaz yok, cemaatte namaz yok. Bir kez olsun. Hani bir mescit, bir otağ kur. O otağda mescidi olsun ve oraya Süleyman Şah girsin, bir defa cemaatle namaz kıldırsın. Herhalde her akşam 5 vakit namaz bekleyecek halim yok. Ama bir mescidinin olduğunu ve oraya doluştuklarını, bir namaz kıldıklarını, namazı da Allahu Ekber duyar durursun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah selam verirsin. Şöyle 10 saniye sürür. Ondan sonra da işte halife kıldırır ya, başkan kıldırır ya, başbuğ kıldırır ya, oradaki insanlara da bir söz söyler, bir nasihat eder ve çıkarsın. Ezan duyarsın, namaz duyarsın, cemaatle namaz görürsün. Tek kapıda almazsın. Ben Topkapı Sarayı'na gençlerimi getiriyorum. Her kapıda ne var? Nereye girdiğimiz zaman, hareme girdiğimiz zaman her kapıya ey Müslümanlar, kendinizin dışındaki evlere izinsiz ve selam vermeden asla girmeyin. Birinci emir. İzinsiz girmeyin. Selam vermeden girmeyin. Selam duymuyorum. Perdenin kapısı çat dalıyor. Pat dalıyor böyle birden. Ya nasıl bir evdir bu? Nasıl bir anlayıştır? Gelin kayınpedere soysuz diye bağırıyor. Oğul babaya itaatsizlik yapıyor. Eğer bana bunun kaydı varsa, kayıt dediğimiz o yiğitlerde varsa bana göster bunu. Böyle bir ailenin kurduğu devlet 500 sene değil 5 sene yaşamaz. Devlet falan kuramazsın. Cenab-ı Hak Osmanlı'ya o keşmekeşlik, o karışıklık içerisinde bir devlet verdiyse bunun sebebi var. Bunun birinci sebebi edeptir Osmanlı'daki. Bazı kaynaklar Ertuğrul, bazı kaynaklar Osman Gazi'ye söyler. Osman Gazi bir arkadaşının evinde misafir olur.
Sohbet ederler, muhabbet ederler, gece yarısı yatağını yapar, iyi geceler diler ve çekilir. Osman Gazi yatacak. Dikkatini çeker, kapıda bir musaf, bir kitap. Kitabı alır bakar, şimdiki gibi böyle ciddi, baskılı, özel değil arkadaşlar. Yapma ciltler var. Yani bilemezsin bir kitabın ne kitabı olduğunu. Alır bakar, Kelam-ı Kadim, Furkan-ı Azim, Kur'an-ı Kerim. Ve okur, kor ama insana hal gelir. İnsana hal gelir. O halleri de kaçırmamak lazım. Hani Bişri Hafiye sarhoşken yolda Kur'an-ı Kerim yazılı bir kağıt görür de çamurun içinden alır, temizler, öper, evinde rafın üstüne bir yere kor, yüksek bir yere kor ve o gece ismi veliler defterine yazılır. Sabahleyin bir kişiye gayipten git, benim falan kulum var, benim onu sevdiğimi ve veliler defterine yazdığımı bildir diye gönderdiğinde Bişri Hafi yine meyhanedeydi. Bu sözü aldığı zaman işte o zaman kendine geldi ve o Bişri Hafi velilerden oldu. Ne? Sarhoşken bir kağıda gösterdiği hürmet sebebiyle. Bir insana bir devletin ne zaman geleceği bilinmez. Onun için yine bizim kültürümüzde en küçük bir günahı büyük bil. Büyük bil. Aman işleme onu. En büyük haram gibi bil. En küçük bir sevabı en büyük farz gibi işle. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, bereketi orada olabilir. Gadabı o günahta olabilir. Böyle bak. Bu bizim aynı zamanda en önemli ölçülerimiz. Osman Gazi kitabı kor ve yatıp uyuyamaz. Ayaklarını uzatıp yatamaz. Diz çöker yatağın yanında ve öyle dalar. Gece gayipten bir ses. Ey Osman! Sen bizim kelamımıza hürmet gösterdiğin için biz de senin evladını, etbaını ve eşyanı aziz ve mükerrem eyledik. Osmanlı kaynaklarının tamamında yazılı olan bir sözdür bu, bir anekdottur. Herkesin kaynak olarak kullandığı kitaplarda yazılıdır. Arkadaşlar, Ahmet Şimşirgil Hoca herkesin bazılarının görmediklerini de görüyor ve anlatıyor. Aynı kitapları kullanıyorum. Aynı eserleri kullanıyorum. Ama birilerinin bu hikaye, bu anekdot, bunu geçelim. Geçmiyoruz. O devlet bunlara bu sebeple geldi çünkü. Bunun için verildi. Sana niye verilmiyor?
Birilerine niye verilmiyor? İslam dünyası niye şu perişan halde? Birbirini boğazlıyorlar. Görelim şu. Hala şu millet ecdadına saygısı, hürmeti, dünyada nerede bir garip var, bizim bu milletimiz orada olduğu için Cenab-ı Hak bu Anadolu milletini koruyor. Ben buna bağlıyorum, başka hiçbir şey değil. Ecdadımızın ne kadar üzerimize oyunlar oynansalar da biz Eritre'deyiz, biz Somali'deyiz, biz Habeşistan'dayız, biz Suriye'deyiz, Suriyeliler burada kucak açıyoruz, biz her yerdeyiz. Çok şeyimizi kaybetsek de çok hasletimizi de yaşatıyoruz, kaybetmedik. Bunlara sahip çıkmamız lazım. Durduk yerde şu bizim üzerimize de büyük tehlikeler gelmiyorsa, son anda kıl payı dönebiliyorsa, kurtuluyorsa sebebi var. Bu milletin üzerinde bence çok önemli sebepleri var. Çok da bazen eksiğimizi söyleyince artılarımızı da görmüyor değilim yani. Eksiklerimizi de bilelim diye söylüyorum. Yoksa şu gayreti şu şeyinde ben de yapmam, konuşmam. Eksiğimizi de bilelim, yapacağımızı da bilelim. Hani bizim insanımız iyi işlerini görmemezlikten gelir, eksiklerini görür, bırakmaya çalışır, daha yok çok yapmak ister. Bu hasletler de önemli. Ne olacak yani bir insanı övmek, kör testereyle kesmek bizde. Ama şimdi hatasını söylesem adam üzülüyor. Ya kardeşim dost söyler benim hatamı. Düşman söylemez. Benim bir hatam varsa sen de bana söyle. En büyük dostum olursun, seni çok severim, teşekkür ederim. Ben böyle bakıyorum çünkü bizim kültürümüzde hep bu var. Bunları kaybetmemek, bunları unutmamak lazım. Biz de senin evlatlarını aziz eyledik. Oldular mı? Oldular. 622 sene dünyada ikinci bir devlet yok. Bir hanedan devleti olarak bir hanedan 620 sene devam etmiş, bana ikinci bir hanedan devleti gösteremezsiniz. Bu devlet Afrika'nın bir köşesinde, Uzak Doğu'nun bir kıyıcığında etliye sütlüye bulaşmadan kendi halinde yaşamış bir devlet değil. Bu devlet dünyanın en çetrefilli bölgelerini, bugün Amerika'nın 2 sene kalıp da 3 sene kalıp da nasıl çıkacağını bilemediği Orta Asya coğrafyası, Orta Doğu coğrafyasını, huzurun gelmediği Balkanları, Mezopotamya'yı, her birini, bugün 100 senedir kan ve zulüm içerisinde kalan Filistin'i 12 çavuşuyla idare eden bir devletti. Muazzam bir devletti bu devlet. En çetrefilli bölgelerini. Bu devletin 450 senesi, 250 senesi tek kutuplu bir devlet. 550 senesi uluslararası bir devlet. Sadece 50-60 senesi bir küçük ulus devlet. Bu devlet böyle bir devletti. Öyle kendi halinde kalmış bir devlet zannetmeyelim bu devleti.
Etbaı da aziz oldu mu? Bu devlete tabi olan kimse yan gözle bakamıyordu. İşte Filistin öyleydi. Balkanlar öyleydi. Kimse yan gözle bakamıyordu. Ona tabi oldu mu? Orada huzur vardı, refah vardı. Osmanlı gitti, huzur bitti denildi. Eşyaları da aziz oldu mu? Oldu. Müzayedeye çıktığı zaman bir Osmanlı eşyasına paha biçilemiyor. Osmanlı eşyası da aziz oldu. Etbası da ona tabi olanlar da aziz oldu. Evlatları da aziz oldu. İnanın biz dahi tarihimize biraz sahip çıktığımız zaman, birazcık şöyle vakur bir hale geldiğimiz zaman bütün bir dünyanın ümidinin bizde olduğunu görmüyor muyuz? Bunu bizden bilmeyelim. Bu tarihin gücüdür. Hani bunu söylerken bazen ister istemez insan siyasette de misaller vermek durumunda kalıyor. İster istemez veriyorsunuz. Yani ilim adamısınız, şeysiniz ama gündelik bir takım şeyler var. Yani ben bazen insan bakıyorsunuz işte bizim Cumhurbaşkanımız, yani bir önceki başbakanımız ya şeye gittiği zaman, İslam coğrafyasına bir takım yerlere gittiği zaman nasıl bir karşılanıyor? Bunu ben ondan bilmiyorum açıkçası. Mutlaka tesiri var ama tarihin de bir gücü var. O tarihten aldığı güçle gittiği zaman kim olursa olsun o tarihe sahip çıksın. O tarihten güç alsın. O tarihle beraber yürüsün, kim olursa olsun böyle olacaktır. Ama o tarihi atarsan maydanoz gibi bir devlet olursun. Maydanoz gibi bir adam olursun. Çınar gibi olmazsın. Çınar gibi olacaksın. Böyle olduğun zaman yücelirsin, büyürsün. İki cihanda aziz olursun. Son sözlerimi biraz suallerle almak isterim. Böyle söyleyince birlik ve beraberliğin timsalini de söyleyeyim size. Ben o kişinin adına üniversiteler kurardım, enstitüler kurardım. En fazla onun adını yaşatırdım. Çıkmıyor. Bazen söylüyorum. Barbaros Hayrettin Paşa. Bizim üç Türk bir araya gelince hemen ne yapar? Parti kurar, muhtar olur, devlet kurar. Değil mi? Hemen üç Türk bir araya geldi mi devlet kurmamız çok meşhurdur. Bakmayın 16 devlet falan filan orada. Bizim 257 tane falan devletimiz var. İrili ufaklı.